Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Beğenen elleriniz dert görmesin. Umarım her şey yolundadır. E, hayrınıza vesile olmasını dilediğim bir yıldızname açılımıyla geldim arkadaşlar. Kim izliyorsa onun niyetine olsun. E, ve size neler gösterecek, neler gösterir. E, bundan sonraki süreçte bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Ben şöyle sizler için hazırlıyorum hemen. Burada e, gidişat arkadaşlar. Yıldızname bir yol haritasıdır. Osmanlı tarihinden beri, Osmanlı'dan beri döneminden e, olan bir e, bakımdır. Bize işaretler verir, doğruyu bulmak amaçlı arkadaşlarım. E, bazı şeyleri görmemizi kolaylaştırır. Hayatımızdaki e, kötü ya da iyi şeyleri işaret eder arkadaşlar. Ben burada e, kolektife niyet alarak sizler için şöyle bir e, atacağım suyumun içerisine. Siz de içinizden, aklınızdan bir şeyler geçirin ki bana enerji olsun, işaret olsun arkadaşlar. Ne görürsem de duru görümle sizlere yansıtmak istiyorum arkadaşlarım. İnşallah e, bütünün hayrına olmasını diliyorum ben burada. Şöyle arkadaşlar, kolektife niyet alarak sizler için bakın şöyle işaretlerle yıldıznamemi açacağım arkadaşlar. Bütüne niyet alıyorum. Duru görümü katıp söylüyorum arkadaşlar sizlere. Birine aşırı düşkünsünüz. Körü körüne üzerine gittiğiniz bir durum var arkadaşlar. Burada her şeyin önüne sanki o kişiyi koymuşsunuz. Yani hayatınızın e, tam bir odak noktasına oturmuş ama e, siz ondan ötesini ya da ondan başkasını düşünemiyorsunuz. Şu aralar aklınızda yoğun bir şekilde ben bu kişiyi görüyorum ve e, işin içinden çıkamadığınız bazı konular var. Detaylara çok takılısınız. Anlaşmazlık yaşıyorsunuz ama sanki sizin hak ettiğiniz e, değeri size veremiyor arkadaşlar ya da yaşatamıyor. Buradaki e, frekansınızın tam uymadığını e, ya da bir türlü böyle ortak noktayı yakalayamadığınız şeyler var. Ama bunun onun geçmişiyle alakalı yaşadığı sorunlar olarak gözüküyor arkadaşlar.
Çok net S harfi var, Y harfi var arkadaşlar. İsimde ya da soyadında U ya da Ü harfi gözüküyor. İzleyen arkadaşım sizseniz üzerinize alının, adında ya da soyadında ya da aklınızdaki kişiyle böyle bir durum yaşıyorsanız harflerine bakın. Ee, burada arkadaşlar kendisini biraz e, hatalı bulmayan bir karakter. Yani ben ne yaparsam doğrusunu yapıyorum. Senin yanlışın çok fazla. Ee, ya da sizin yaptığınız doğruları görmezden gelen birisi ama yürek ağrınız var. Bu kişiye karşı kendinizi ifade edemiyorsunuz. Ama arada kaldığınız konular çok fazla olacak arkadaşlar. Bir şeyleri böyle gözden geçirmeye başlayacaksınız. Ee, geçen dört yılın olumsuz etkileri var arkadaşlar üstünüzde. Yaşadığınız dört yılın fazlasıyla ağırlığı var. Ee, hayatınızda olumlu bir dönemin başlayacağını, korktuğunuz şeyleri bir kenara bırakacağınızı görüyorum. Burada arkadaşlar çok güzel bir meleğiniz var. Melek size doğru yolu gösterecek ya da artık biraz daha hafiflemeniz gerekiyor. Bazı şeyleri gözden geçireceksiniz. Ama ilahi adalet yerini bulmaya başlayacak arkadaşlar. Yani size yapılanlar bir şekilde ya gözünüze batmaya başlar ya da artık gerçeklerle yüzleşebilirsiniz. Burada arkadaşlarım özellikle ilişki konusunda bunlar var. İki kişi anlaşamıyor arkadaşlar. Birbirine o kadar çok sırtını dön- dönmüşler ki yani böyle akrep, yengeç burcu olabilir, ikizler burcu olabilir. Yani iki kişinin sürekli böyle aile içerisinden de olabilir. Anne, oğlu olabilir, kardeş olabilir arkadaşlar. Buradaki kişinin sürekli birbirini kahrını çektiğini ve e, bir taraftan da böyle huzursuzluk veren insanların enerjisi var. Evinize giren çıkanlara dikkat edin. Hanenizde geçmişten kalan kötü enerjiler e, gözüküyor arkadaşlar. Yalnız burada e, bir arkadaşlar inatlaşma ya da bir şikayette bulunacaksınız. Bakın üst makamdan olabilir, işle ilgili yaşadığınız, aşamadığınız bir takım konular var. Kafanızda tereddüte düşmüşsünüz. Önünüzde çok güzel bir kuğu var. Altılı bir vade var. Altı ay içerisinde ya da Haziran ayı içerisinde arkadaşlar hayatınızın dönüm noktasını yaşamaya başlayacaksınız. Ama bunun adımlarını Nisan ayında atacaksınız arkadaşlar. Nisan ayında e, bazı şeyleri daha böyle sağlam, net bir şekilde göstermeye başlayacaksınız. Kabullenmeyeceksiniz ama dersini vereceğiniz insanlar var. E, çok net bir kuğu var arkadaşlar. Zaten burada iki tane olayınız peş peşe çözülmeye başlayacak. Yani kuğunun anlamı aslında aşktır. Ama duygusal hayatınızda da arkadaşlar netlik kazanmalarınız başlıyor. Ee, biraz böyle kararsızlık yaşayabilirsiniz. Ee, içinizde biraz güven eksikliği var arkadaşlar. Bu aralar çok merhametli davrandığınızı, hayır demeyi bilmediğinizi görüyorum. Ama e, geçen senenin ağır etkileri üstünüze düşmüş. Maddi konularda korkularınız var, sıkıntılı.
E, maddi konularda zorluk yaşadığınız dönemlerden geçtiğinizi görüyorum. Özellikle Eylül, Ekim ayları içerisinde yaşadığınız bir kaybın, parasal yönde bir durumun tekrar hayatınızı e, düzene sokmak için uğraşacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Maneviyatınızı güçlendirin, inançlı olun. Önümüzdeki hafta çarşamba gününe dikkat edin arkadaşlar. Burada kağıt ya da imzalık bir konunun aydınlığa çıkacağını görüyorum. Ee, özellikle çarşamba günü diyorum arkadaşlar. Çünkü sizin için e, giden böyle tersliklerin sanki böyle tekrardan son bulacağını ya da bir karara varıp bir eyleme geçeceğinizi gösteriyor buradaki durumda. Ee, biraz böyle arkadaşlar gözü aç birisi çıkmış. Paraya böyle maddiyata doymayan birisi var. Yani ne yapsanız da sanki bu kişiyi tatmin etmiyorsunuz, mutlu edemiyorsunuz. Ee, bir taraftan siz de ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Para konusunda biraz daha doyumsuz ama her şeyi ben bilirim edasıyla gezen birisi çıkmış. Ee, bu kişi biraz sizin canınızı sıkabilir. Ama bir kadın desteğiyle bu konuyu aşacaksınız arkadaşlar. Bir bayanın nasihatını ya da size gösterdiği yolu dinleyeceksiniz. Ee, Başak Burcu'ysanız arkadaşlar, Kova, Oğlaksanız bakın başkalarının bu dönem içerisinde söylenen sözlerini mantığınızı da devreye sokaraktan dikkate alın. E harfi çıkıyor arkadaşlar bir yerde. E, Z harfi çıkıyor arkadaşlarım isminde ya da soyadında. Bir yerde de arkadaşlar T harfi çıkmış. Adında ya da soyadında varsa e, bu kişiyle biraz daha konuşmalarınız ya da e, düşüncelerinizi bastıracağınızı görüyorum. Burada iki yüzük halkası var arkadaşlar ama biri atılmış, bir tanesi takılacak bir yüzük ya da bir boşanma yaşadınız ama ikinci bir nikaha ya da nişan attıysanız bakın ikinci bir döneme hazırlanıyorsunuz. Hayatınızda dengeler yerine oturmaya başlayacak. Ee, önümüzdeki yılda etkileyecek kararlarınız var. Ee, deniz aşırı iki tane bağlantılı bir yol yapacaksınız arkadaşlar. Birinden para gelecek ama diğeriyle bir anlaşma yapacağınızı görüyorum. Gidip gelme durumunuz var. Ee, içerisinde arkadaşlar M harfi olan bir yerle bağlantınız söz konusu olacak ama size hayır getirecek bir yolculuk da var arkadaşlar burada. Biraz bulunduğunuz ortamı sevmiyorsunuz. Komşular olabilir arkadaşlar, akrabayla iç içe olabilirsiniz. Ee, kaldığınız yerle alakalı sürekli böyle yer değiştirmek istemeyen bir yapınız var ama ben burada çok huzursuz olduğunuzu, bazı olaylardan böyle artık pes etmeye başladığınızı görüyorum. Yani ruhunuz o kadar sıkılmış ki e, kimseyi böyle takmadan, dinlemeden kendi başınıza bir karar verme sürecine gideceksiniz. Ama çok erken, aceleci davranmayın arkadaşlar. Bir nasibiniz var, işle ilgili bir fırsatınız var ama tekrardan bir kapı daha açılacak arkadaşlar sizlere. Yani burada bir şey beklerken başka bir işle ilgili de Ee, önünüze bir fırsat çıkabilir. Parasal yönde daha böyle sağlam bir adımınız var. Mayıs ve Haziran ayı sizin için çok yoğun ve koşturmacalı bir dönem olarak başlayacak arkadaşlar. Burada biraz huzursuzsunuz arkadaşlar. Ev içerisinde yaşadığınız huzursuzluklar var ya da yanlış anlaşılıyorsunuz. Bir türlü böyle kafanız boşalmamış. E, tepkileriniz ağır sert olabilir ya da kendinizi biraz daha e, yumuşak ifade etmeye çalışın. Zihniniz çok karmaşık. Yani hep kendinizden fedakarlık yapıyorsunuz ama e, bu aralar artık bir şeyleri gözden geçirin. Birinin kalbini kırabilirsiniz çünkü çok e, düşünceli görüyorum. A harfi var, S harfi var arkadaşlar. Bir de telefon haberiniz var. Uzaktan birisinden alacağınız bir telefon. Ama bu telefon af dileyerek gelecek birisi olabilir arkadaşlarım. Yani uzun zamandır görüşemediğiniz ya da ara verdiğiniz, gelmez dediğiniz birisiyle tekrar hayatınızda bir kesişme noktası yaşanacak. Ee, sizi bu kişi çok yarım bırakmış arkadaşlar. Yani daha önce böyle e, tam ciddi bir seviyeye gelmişsiniz ama pat diye böyle gitmiş, birilerinin sözünü dinlemiş ama şu anda bu kişinin pişmanlığı var. Yay burcu, terazi burcu olabilir arkadaşlarım. Çok gelgitleri var ama yaşadığı korkular ona yetmiş ya da e, bu kişinin gerçekten hayatına çok fazla anlam vermişsiniz. Sizden e, hata ve özür dileyecek arkadaşlar. Hata yaptığının farkında. E, biraz aklı başına gelecek ama sonradan gelecek gibi. Ama karar sizin, tercih sizin. Ona göre e, adımlarınızı atın. Yani çok da hemen kabullenme durumuna girmeyin derim. Gözden geçirin, sınayın önce arkadaşlar. Yani çünkü başkalarının sözünü dinleyip e, hata yapmış ama sonrasında çok pişman olmuş ki e, boynu bükük bir şekilde arkadaşlar bir konuşması var. Ama sizi gönlünüzü fethedecek ya da zaaflarınız var. İkna olmaya meyillisiniz. Burada onu görebiliyorum. Arkadaşlar bir e, katılacağınız bir ortam var. Ama buradaki kişinin ısrarıyla gideceksiniz. Bu ortama e, bir davet olabilir. Belki bir nişan olabilir. Burada gideceğiniz ortamda çok e, huzursuz hissedebilirsiniz kendinizi. Ama bir şeyler duyacaksınız ya da göreceksiniz. Yani bazı şeyler böyle önünüze gelmeye başlayacak arkadaşlar. Sizin için e, daha net ya da duymaya ihtiyacınız olan şeyler olabilir. Bu aralar biraz ellerinizde titreme olabilir arkadaşlar. Ee, yani bir panik atak ya da e, Vücudunuzda arkadaşlar stres kaynaklı biraz rahatsızlık var. Ya da deri hastalığı yaşıyorsanız ihmal etmeyin. Böyle vitiligo olabilir arkadaşlar. Deriyle ilgili sağlık sorunlarını ertelemeyin. Elleriniz gözüküyor. Yani sağlık yönünde hassasiyetiniz var. Biraz da arkadaşlarım küçük de olsa sadaka vermeye çalışın bu aralar. Minik minik bir şeyler yapın. Koruyucu e, kalkan çıkıyor. Korunacaksınız ya da böyle dirliğinizi bozmayı, huzurunuzu bozmaya çalışan insanlardan biraz daha e, arınabilirsiniz. Yani ve çok çok dua edin arkadaşlar. Yeni ay döneminde bol bol dua edin. Yeşil e, kıyafet giymeye çalışın. on kere arkadaşlar Fatiha okuyun. on defada e, Elem Neşrah Leke okuyabilirsiniz. Suyu okuyup için arkadaşlar. Hem zihin açıklığı için hem kısmetiniz için hayırlıdır. Burada da elinizden giden bir paranın arkadaşlar tekrar e, haksızlık yoluyla gitmiş olabilir ya da e, payınıza düşen parayı alamamış olabilirsiniz ama artık e, burada hak yerini bulacak. Paranızla alakalı maddi yönde de e, büyük bir rahatlama içerisine gireceğinizi görebiliyorum. E, özellikle sağlık konusunda daha hassassınız. Para konusunda akıştasınız. Aşk hayatınızda da geçmişin dönüşümleri var. Kader çarkınız çok güzel dönmeye başlıyor arkadaşlar. Umarım gönlünüzce olsun her şey. Ciddi kararlarınız çok yakın arkadaşlar. Kalbinizden ne geçiyorsa gerçek olsun. Şansınızın bol olmasını diliyorum. Ama kimseye kanmayın. İki kere düşüneceğiniz bir dönem. Ayınızın mottosu. İki kere düşünün, öyle karar verin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.